Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte slime yapıyoruz. Elimizdeki şeyler bir tane borakslı su, bir slime jeli ve bir tane de sıvı sabun. Şimdi ilk başta slime jelimizi döküyoruz. Şunu çıkartalım da. Evet. Bakalım. Tamam. Şimdi biraz borakslı su. Yeter. Tamam, birazcık daha koyalım. Şimdi birazcık da sıvı sabun koyalım. Böyle. Yeter. Zaten bu sıvı sabunun da şeyi slime'a benziyor. <clears throat> Rengi şeffaf mı olacak, yeşil mi olacak bilmiyorum. Yeşil oluyor galiba biraz böyle. Dibindekileri de alıyoruz. Bakalım şimdi biraz. Hala çok yumuşak. Şöyle. Nereye koyayım bunu?
Oraya koy.
Şu an tam kıvamı almadı. Elimle karıştırmaya karar verdim.
Biraz daha boraks mı katsın acaba?
Olabilir. Ama
Uzman sensin.
hayır, hiç uzman değilim.
Köpür köpür.
<laughs> Deterjana benzedi. Çok sıvı olmadı mı ya bu? Elime yapışıyor.
Çok yapıştı şu an elime. Keşke eldiven taksaydım ya. Ha, biraz kıvamını aldı. Evet, alıyor yavaş yavaş. Çok güzel. Bu bekledikçe üstü böyle köpürür bunun. Çok güzel oluyor öyle.
Diptekileri almayacak mısın?
Alacağım ama onlar tam slime değil de şurada azıcık var.
Birazcık yoğurman lazım herhalde onu.
Hafiften elime yapışıyor. Bunu yaparken keşke krem de kullansaydık. Kremi de elime sürüp de şey yapardım. <clears throat> Çok pofidik bir şey oldu. Oldu mu sence?
Bilmiyorum, olmuş gibi gözüküyor.
Şöyle yumuşak. Çok yumuşak hem de. Hayatımda hiç bu kadar yumuşak bir slime yapmamıştım. Bir de köpüğe benziyor. Bu böyle gerçekten böyle bir slime hiç yapmamıştım.
<laughs> Rengi de çok güzel.
Bir sürü slime yaptım ama hiç böyle bir şey yapmamıştım. Arkadaşlar ben daha bir tane videom oldu. Bu ikinci videom. Bir sürü video atıyorum normalde. Yani çekiyorum ama arada onları atmıyorum. Atacağım ama. <laughs>
Kıvamı güzel oldu bence.
Evet, bence de.
Kopuyor mu? Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Sakız gibi.
Evet. Biraz böyle biraz sert ama oynadıkça o şey olur diye düşünüyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Şunları biraz uzaklaştırayım. Hani şey masaya gelse bir şey olur mu? Tamam.
Silersin değil mi?
Şöyle.
<laughs>
<laughs> Nasıl görünüyor da?
Güzel.
Elime yapışıyor ama. Az önce kalanları toplamaya çalışacağım ama. Böyle biraz katı, biraz yumuşak, biraz pofuduk. Bir de tıraş köpüğü kullanmadık. Pofuduk oldu ama. Yani clear denmez ama. Şimdi şöyle bir koyalım da elimdekileri toplayayım. Elimdekilerin rengi yok. Çok güzel. Şöyle. <laughs> Muhteşem bir slime. Akışkan biraz.
Rengi çok güzel gözüküyor.
Çok az akışkan, çok böyle şey. Çekince çok güzel. Tam yeşil de değil böyle yeşil ama
Nil yeşili.
Böyle çok açık bir yeşil. Ne?
Nil yeşili diyoruz.
Evet. Muhteşem bir slime. Arkadaşlar tabii siz renksiz boya kullanmadan yaptım ben. Siz boya kullanarak yapabilirsiniz ama boya kullanmadan sıvı sabunun rengiyle bile çok güzel oluyor. Sıvı sabundan ben az koydum bir de.